Bir sabah evde tatlı bir telaş vardı. Anne erkenden kalkmış, mutfakta işlere başlamıştı. Kahvaltı hazırlıyor, bir yandan da çamaşırları makineye atıyordu. Evi süpürüyor, her köşeyi pırıl pırıl yapmaya çalışıyordu. O sırada küçük çocuk odasında oyununa dalmıştı. Renkli oyuncaklarıyla bambaşka bir dünyadaydı. Zaman geçti, anne işlerine devam etti. Ama yorulmuştu. Adımları yavaşlamış, yüzünde hafif bir yorgunluk belirmişti. Küçük çocuk oyununa ara verdi. Annesinin sesini duydu, mutfaktan gelen tıkırtıları fark etti. Annesinin ne kadar çok iş yaptığını anladı. Elindeki oyuncağı yavaşça yere bıraktı. Aklına güzel bir fikir gelmişti. Annesine yardım etmek istedi. Mutfağa doğru yürüdü. Annesinin yanına yaklaştı ve sordu: "Anneciğim, sana yardım edebilir miyim?" Annesinin yüzünde kocaman bir gülümseme belirdi. Gözleri parladı. "Aferin benim güzel yavrum," dedi. Ona sofrayı kurma görevini verdi. Küçük eller tabakları dikkatlice masaya taşıdı. Bardakları dizdi, suyu getirdi. Sonra birlikte çamaşırları katladılar. Küçük parmaklar annesinin öğrettiği gibi özenle çalıştı. İşler daha çabuk bitti. Anne, küçük yardımcısına baktı. Yorgunluğu geçmiş, yerine büyük bir mutluluk gelmişti. Eğildi ve yavrusuna sımsıkı sarıldı. Kulağına fısıldadı, "Senin gibi düşünceli bir evlat, annenin duasıdır. Bana en güzel hediyeyi verdin." Küçük çocuk annesine sarılırken içi ısındı. Yardım etmenin ne kadar güzel bir duygu olduğunu anladı. Unutmayın çocuklar, anne ve babalarımız bizim için çok çalışırlar. Onlara küçük bir yardım eli uzatmak, onları çok mutlu eder. Anneye hizmet etmek, cennete giden yolu aydınlatır derler. Küçük bir yardımınız, onlar için büyük bir destek, sizin içinse büyük bir sevap olur. Sevgiyle yapılan her iş değerlidir. Ailenize yardım edin, onların yükünü hafifletin. Göreceksiniz, en güzel mutluluk paylaştıkça büyür.